Nom nom. Oğlum, çok güzel olmuş zombi kız, eline sağlık. Bir şey değil aşkım, afiyet olsun. Tuk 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 tuk. Ha? Ne oluyor ya? Sabah sabah kapı çalıyor. Kim o? Abi yardım et zombi. Köy işi bile tuvalette istila etti. Ne? Köy işi bile tuvaletler mi istila etti? Lan bu ne? Evet, yardımına ihtiyacım var. Oğlum ne yapacağım? Dur, kapıyı kapattı. Abi ben bunlarla nasıl savaşacağım? Kılıcım yok, bir şeyim yok. Ha ha ha, köyünüzü istila edeceğiz. Oğlum ben sizinle nasıl savaşacağım? Kılıç olsa var ya sizi öldürdüm de kılıcım yok, hiçbir şeyim yok. Nasıl öldüreceğim ben bunları? Ha ha ha, ben Titan P C Man. Şimdi hepinizin işinizi bitireceğim. Gelin buraya. Aa, olamaz. Hepiniz öleceksiniz. Şibili tuvaletler kaybedecek. Olamaz abi, lütfen beni öldürme. Aa! İşte böyle ölürsün. Sen de gel bakalım. Sen de gel. Ha ha ha. İşte bu. Vay be, şuna bak. Adam tekte öldürdü. Adamsın Titan P C Man. Ne demek? Bu arada sen şibili tuvaletlerden misin? Şibili tuvaletleri hiç sevmem ama. Ha, anladım. Ya şibili tuvaletlerde böyle Titan P C Man kompütür kafa var mıydı ya? Vardı tabi, ne sandın? Oo, Ahmet sen biliyor muydun oğlum şibili tuvaletlerde kompütür kafa olduğunu? Yo, ilk defa gördüm, baksana. Adam çok güçlü. Keşke biz de bir Titan Computer kafa olsak. Evet ya, Titan P C Man bizi Titan Computer kafa yani Titan P C Man yapabilir misin? Ha, ne demek, tabii ki de yapabilirim. Yalnız bunun için çok amaçlı bir eğitime girmeniz gerekiyor. Abi başlatma eğitimine, ben eğitime de girerim, her şeye girerim. Yeter ki yap beni. Şuradaki arkadaş da olacak da. Tamam, o zaman beni takip edin. Evet çocuklar, eğitim yerimiz burası. Burası mı? Abi bu ne ya? Çok kolay. Aa, tabii ki de çok kolay ya. Madem sen yap da görelim seni. Yo, ben yapmayacağım. İlk Ahmet yapacak değil mi Titan P C Man? Evet, ilk o yapsın. Ne? Niye, niye ben yapıyorum? Sen yap ya. Hayır Ahmet, geç başla parkura. Aa, tamam. Evet arkadaşlar, yarışmacımız Yaşar. Ya dalga geçme sus. Korktuğun için ilk beni çıkartıyor. Kavga etmeyin çocuklar. Hadi sen de başlıyorsan başla lan.
Tamam başlıyorum. Ee, nasıl gidelim? Buradan buraya atlayalım. Tamam. Çok korkuyorum. Allah. Tamam buradan buraya atladım. Allah. Ay, ay, yanıyorum. Aa, hoş, hoş, hoş. Oy, anam yanıyorum. Üf, üf, üf. Lan ne yapıyorsun sen? Üf, ya yandım anam yandım. Oo. Ha Ahmet bu ne oğlum? Ha, bir daha deneyebilir miyim? Bir daha dene. Eğer bunda da başarısız olursan sıfır alacaksın. Tamam ya. Tamam. Hemen buraya atlıyoruz. Sakin ol. Sakin ol. Oo, oo, oo. Gerizekalı geç. Sıfır aldım. <laughs> Ya ben daha parkura alışmamıştım. Zombi yapsaydı yapardım. Ha tamam sus hadi sen başla zombi. Tamam ben başla. Ben Ahmet'ten daha iyi. Ben parkur prosuyum zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Evet şöyle tamamdır, buraya da atladık. Çok güzel abi. Hemen buraya da atladık. Daha sonra abicim son bölüm ve işte bu. Tamamdır, işte geçtim. Aferin, sen bu gerizekalıdan daha iyisin. Ya of ya. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Ahmet başarısız oldu. Neyse hemen biz buraya tırmanalım abi. Tırmanamıyorum ya. Abi merdiven bozuk. Neyse evet geldik. Şimdi suya mı atlayacağım? Evet suya atlamaya çalışacaksın. Tamamdır ben suya da atlarım abi. Allah işte bu bakın tekte atladım. Hedefi var. Tamam ben yayımızı ve okumuzu alalım abicim ve hedefimizi vuralım. Tamamdır bu arada arkada neden şimdi tuvaletler var ya? Neyse evet şöyle koyayım. Bakalım. Ee, on ikiden işte bu on ikiden vurdum. Aferin sana on ikiden vurdun. Bravo tebrik ediyorum seni. İşte bu yuppi. on ikiden vurdum. Şimdi ilerideki şibili tuvalet. Şimdi ilerideki şibili tuvaletleri vur. Şibili tuvaletleri vurmak mı? Zaten bunlar benim günlük hobim. Gelin buraya şibili tuvaletler. Evet nedir kılıcımızı aldık. Evet hepinizi öldüreceğim. Olamaz. Gel buraya. İşte böyle ölürsün. Gel buraya tamamdır. Bunun da işini bitirdik arkadaşlar. Şimdi senin işini bitireceğiz. Ve işte bu tamamdır. Aferin. Bildiğimden daha iyi işler yaptın. Tabii ki de. Ee, şimdi ben P C Man mı oldum? Evet sen P C Man oldun. Bu iksiri içersen benim gibi Titan P C Man olacaksın. Tamam şimdi içiyorum. Nım nım nım. Ee, ne oldu şimdi? Lan ne oldu? Oha kolum değişti. Oha arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı bir Titan P C Man. Yani computer kafa oldum. Bilgisayar.
Kafa oldum Ahmet, bak nasıl olmuşum. Ya of, ben de olmak istiyorum. Sınavını başarıyla geçseydin sen de böyle olacaksın velet. Ya bana velet deme. Ha arkadaşlar görüyor musunuz? İşte bu. Artık ben bir Titan P C man'ım. Aşkım bebe. Ha? Lan o sesler ne? O sesler benim ailemin sesi değil mi? He, senin ailenin sesi mi? Evet, benim ailemin sesine benziyor. Evet onlar senin... Evet onlar zombi kız ve zombi çocuk bağırıyor. Niye, neden bağırıyorlar ki? Ha? Aşkım yardım et. Lan olamaz. Şimdi tuvaletler zombi kızı zombi çocuğu tutsak etmişler. Olamaz. Hemen gidip kurtarmalıyız. Evet ben kurtarırım. Sen hiç merak etme Titan P C Man. Şimdi onlara hadlerini bildirmeye gidiyorum. Gelin buraya şimdi tuvaletler. Hepinize işimi bitireceğim. Aşkım yetiş. Gelin buraya. Sizin o kafa sallamanız var ya. Ha ha ha. Artık zombi kız ve zombi çocuk bizim olacak. Onları öldüreceğiz. Hayır asla öldüremezsiniz. Gelin bakalım buraya. Evet bunun da işini bitirdik abi. Şimdi bunun da işini bitirdik. Aa, abi lütfen benim işimi bitirme lütfen. Beni buraya şimdi tuvalet karargahına zorla soktular. Ha, zorla soktular tamam, at yalanı inananı ha. Aşkım iyi ki başına bir şey gelmedi. Başıma niye bir şey gelsin zombi kız? Göze göz, kaşa kaş. Ben herkese hizmet ediyorum. Bütün şimdi tuvaletleri öldürüyorum. Helal olsun sana aşkım. Bizi evden çıkartıp burada tutsak ettiler bizi. Son anda kurtardım sizi. Bu senin para ödülün tam yüz bin lira. Ne? yüz bin lira mı? Çok teşekkür ederim Titan P C Man. Seni çok seviyorum. Evet bugünlük senin ödülün bu. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Görüşürüz Titan Görüşürüz Titan P C Man. Seni çok seviyorum. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün bu videoda nasıl Titan P C Man yani computer kafa olduğumu gördünüz. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki video izlemeyi ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz. Bye bye.